Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kocaman bir tane hediye açacağız. Allah gerçekten birazcık ağır. Ee, Ankara'daki e, arkadaşımdan geldi bu hediye.
Sana çok büyük sürpriz yaptılar. Ben biliyorum onun içinde ne olduğunu. Sen tahmin edebiliyor musun?
Ben bilmiyorum. Hayır. Hemen açmak istiyorum.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Ne görmedim.
Bir tahmin et ya. Gördün mü?
Hayır. Sarı sarı mavi mavi bir şey gördüm.
Sen bunu iki yıldır istiyorsun benden. Ben de diyordum ki hep yaza, yaza alırız, yaza alırız. Evde olmaz diyordum. Ondan sonra yaz geldi ama biz unuttuk onu almaya.
Ebru boyası. Hmm.
Aç bakalım.
Değil mi?
Makas var yanında.
Hmm.
Çok heyecanlı.
Gerçekten. Galiba Ebru boyası ama ben çünkü gerçekten çok seviyorum Ebru boyasını. Yoksa Ebru boyası mi? Çok güzel. Ediyorum.
Çıkar çıkar çıkar. Oo. Oo. Ne yazıyor üstüne, oku bakayım.
Nerede? Ebru. Hemen yapalım hemen.
<laughs> Hemen değil, benim şimdi biraz dersim var.
Ee, şey,
Makasla kes, tamam artık. Ee, kes makasla aç, seti göster.
bahçede yapacağız değil mi bugün?
Bahçede mi? Bahçede yapmayız, evde yaparız artık. Hadi aç aç.
Tamam, çok merak ediyorum.
Onun e, şey set, evet, gözlerini.
Seti değil mi? Set. Anne ben sana dedim, tahmin etmiştim arabada.
Arabada Ebru demedin ki hiç.
Hayır anne öyle de.
Kutu oyunu dedin.
Evet işte sayılmıyor mu?
Ama oyun değil ki bu. Bu sanat eseri yaratıyorsun bununla.
Ha.
Şapşal.
Çok merak ettim.
Kes bakayım hadi.
Çok merak ettim.
Hep bana soruyordun anne sen bana ne zaman Ebru alacaksın diye. Değil mi?
Evet.
Seçil teyzenle Alisa almış. Çıkar çıkar çıkar.
Çok güzel ya. Ay. Çok seviyorum Alisa'yı.
<laughs> Seçil teyzenin?
Onda.
Kes anneciğim, ellerin acımasın.
Gerek yok.
Hmm.
Makasa ihtiyacım yok.
Çıkar artık.
Anne burada bir şey var.
Ne var? Q R kod. Bence onu nasıl kullanacağımızı anlatan bir video olabilir. Bakarız.
Bir kap var mı içinde?
Kaldır bakayım. Vardır. Kaldır. Kaldır. Evet.
Aa anne bir de taşımak için şurada bir şey var.
Tamam, çok yaklaştırma, görmüyorum. Buraya.
Lay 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 lay. <laughs> Evet.
Çok mu mutlu oldun? Açacak mısın şimdi?
Kıyamam ya.
Açacak mısın?
Ee, bir sonraki videoda da ay.
Ebru nasıl yapılır? Aç hadi. Yardım istiyor musun? Dur dur dur. Yırtma ama, yırtma. Bir dakika. Bir durdurayım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi durdurduk çünkü ben açamamıştım. Annem bana birazcık yardım etti. Sizce bunun içinde ne var söylemiştim zaten. Ebru bakalım. Hemen tanıtayım, sonra videomuzu bitireceğiz. Burada bir tane... Bu ne?
Ne var? O özel suyu. İşte onu olmadan olmuyor. O çok önemli. Onu dökeceğiz. Onun üzerinde yapacağız.
Anne bir de toz var.
Toz değil. Bu boyalardan var.
Hayır, hayır bizde bir tane toz var ya.
Ha, o kitre. O onu yapmak için. Bu hazırlanmış hali.
Ha.
Evet, koy öne.
İşte böyle bir tane su var.
Hazır Ebru kitresi. Bizde onun tozu var işte.
Ee, bunu yaparken de e, o tozu da gösterelim anne, tamam mı?
Tamam.
Böyle karıştırmak için galiba bu.
Hayır, işte o şekillerini yapmak için.
Aa.
Evet.
Biz e, biz bir kere e, ana sınıfındayken bir Ebru yerine gittik. Yani müzeye gittik.
Hı hı.
Orada bir amca yapmıştı. Ben şaşa kalmıştım.
Aa, sen zaten sanatı seven bir çocuksun.
Evet. Küçükken hep karışımlar yapıyordum.
Tamam, şimdi boyadan çok güzel resimler yapacağız. Ve siyahı var.
Siyah boya galiba bu.
Rengarenk. Onları bence çıkarma, çıkarma.
Tamam.
Evet.
Böyle de bir tane kabımız var.
Kabı var. Fırçası var altta.
Aa, evet. Fırça ne için anne?
Onu da sıçratmak için.
Neden?
Teknik önemli burada. Ben biliyorum. Seçil teyzenle çok iyi biliriz biz bu teknikleri.
Böyle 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 vuracak mıyım?
Eline doğru vuracaksın. Yaparken ben sana göstereceğim, tamam mı?
Tamam. Anne bugün yapacağız değil mi?
Akşama yaparız.
Yok.
Evet
Hadi şimdi Seçil teyzen Alisa'ya çok teşekkür et.
canım arkadaş, canım arkadaşım, hepinizi çok seviyorum. Videomuzu videomuzu beğenip e, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Aa, bu arada bir de bu var. Bunu da göstereceğim.
Ama Alisa ile Seçil teyzene teşekkür etmedin.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim Alisa ve Seçil teyze.
Onların hediyesi. Tamam, süpersin.
Şöyle.
Sanat eserlerimizi de paylaşırız artık.
Aa, anne ne yapmışlar? Böyle şeyler yapmışlar.
Aa, o başka bir şey bence.
<laughs> Neyse.
<laughs> Hadi bay bay de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi izleyip bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.